Herkese merhaba. Bugün evde 3 malzemeyle doğal kinetik kum yapıyoruz. Evet Ege'cim, otur bakalım sen böyle. Malzemelerimiz mısır unu, bir su bardağı, bir su bardağı irmik, yarımdan fazla sıvı yağ, bebek yağı da kullanabilirsiniz siz. Bir de tarçın vardı. Tarçınım evde olmadığı için biz böyle yapmaya karar verdik. Yani çok da gerekli görmedim. Evet, bu senin için. Biraz karıştıralım. Yani bunu yese de yemese de, ağzına götürse de hiçbir problem olacağını düşünmüyorum.
Baba.
Güzel mi Ege? Bak. Evet, bu senin için. Önce karıştıralım. Sonra içeri gidip oynayalım. Bekle. Önce ben bir karıştırayım hepsini. Hepsini karıştıralım. Bekle. Tamam, senin bu. Bekle. Hadi dokun bakalım. Bekle şimdi. Tamam, dokundun. Bekle. Elini silmemiz lazım. Şimdi hadi içeri gidip oynayalım. Oynayalım şimdi. Evet. Bunları saklayalım mı? Bak şekillerine bak. Evet, kirlenince sonra yıkarız. Bak şimdi. Gel. Galiba Ege bu videodan sonra banyoya girecek. <laughs> Bak şimdi, bak ne yapacağım. Hazır mısın? Bak. Gördün mü? Bak. Bak şekillere bak. Sen de yap istersen. Bak şimdi bak. Mısırın şekli çıkıyor bak. Koçanlarının, gördün mü? Burada oyna ama. Kıyafetini sürme. Bak burada oyna. Evet bak. Bak kameraya da göster. Bak. Bak. Kinetik kum yaptık biz. İrmiğin pütürlü yerleri duysal bütünleme oyuncakları gibi. Böyle çok güzel oldu. Bence bir kahve içirtir bu oyun. Değil mi Ege? Evet. Bak bakalım. Ha, yoğuruyorsun. Bak şimdi bir daha şekil yapalım, gel. Aslında Ege'nin deniz oyuncakları falan da vardı da bulamadık onları. Bulsaydık daha eğlenceli olurdu diye düşünüyorum ama. Bu da oda parfümünün kapağı. Bizde çözümler bitmiyor değil mi Ege?
Bak şimdi bak bak bak. Bak. Bak bak. Bak. Ne oldu, elin mi kirlendi? Tamam, temizleriz, şimdi oyun oynayalım. Temiz bir bebeğiniz varsa bu oyunu sevmeyebilir. <laughs> Tamam ama ellerim... Tamam oynayalım, sonra sileriz, tamam mı? Tamam hadi oynayalım. Hadi bak. Saklayalım. Hadi. Havuç kayboldu. Hadi havucu bul. İşte buldun. Güzel mi? Bak. Onu da mı koyalım? Aa, onun arkasına koyalım kumları. Bak. Gördün mü? Kum taşıyor. Hiç sevmedi. Ama bak burayı kirlettik değil mi? Sevdin mi bu oyunu? Sevdin mi? Bak bak. Bak. Muzları saklayalım mı? Muz mu yiyorsun? Afiyet olsun. Muzları saklayalım mı? Muzlar kayboldu. Muzlar kayboldu. Kaybedelim hadi muzları. Muzlar kayboluyor. Ege muzu bulamaz. Durayım mı? Tamam. Benimle oynamak istemiyor musun? He? Tek başına mı oynamak istiyorsun? Üzüm çok tatlıymış. Çok lezzetliymiş ya. Bununla oynamayacak mısın? Bunu sevmedin mi? Ha, ben dokunmayayım. Tamam. Hadi oyna o zaman sen. Hadi oyna. <laughs> Hadi oyna bakalım.
Baba.
Kameraya bakıyorsun öyle mi? Ne anlatıyorsun kameraya? Güzel olduğunu mu anlatıyorsun kumun?
Baba.
Tamam, ben yapmayayım. Ama sen bununla oynamıyorsun. Ben oynayayım o zaman. Evet. Ver. Mısır mı yiyeyim? Çok lezzetliymiş. Öyle yiyeceksin. Öyle yiyemem. Benim senin gibi dişlerim güçlü değil. Hı. Çok lezzetliymiş mısır. Hadi kum taşısın. Tarçın koymamıza da gerek kalmadı. Zaten rengi sapsarı oldu. Elimi yıkayınca bile sarılığı kalıyor arkadaşlar. Hoppa. Ölçüleri anlattığım gibi ama biraz siz artırıp azaltabilirsiniz. Muhtemelen biz bu oyunu biraz zor oynayacağız. Ege galiba sevmedi diye görüyorum. Sence?
Çok döküyor, sevmedi bence de.
Ama şu an ağzına almasında ya da işte meyveleri ağzına almasında falan hiçbir sakınca görmüyorum. Çünkü zaten irmiği yiyor. Mısır ununu balıkla yiyor. Sıvı yağı zaten tüketiyor. O yüzden hiçbir problem yok. Değil mi? Bak bakayım babana. Ben de oynayabilir miyim?
Mama.
Mama. Oynayayım mı?
Mama.
Mama. Hadi bunları saklayalım mı? Ha?
Da. Da.
Saklayalım mı? Öyle olmaz. Bak hacı dayın. İrmik oldum Ege.
Şekil çıkartalım mı? Gördüğünüz gibi yiyor. <laughs> Hiçbir problem yok. Çıkmadı ya bu şekil. Bir daha yapalım. Bak hep oraya döktün ama birazcık kaldı kum. Yiyeyim mi? Bak çıktı. Bak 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 böyle yap. Böyle böyle. Ama niye kulağına sürüyorsun? Ağzına alman da problem yok dedik. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, Ege ve beni sevmeyi unutmayın. Bay bay. Hadi Ege'ye salla.